G T A beş hayranları, benim adım Onur Mert Gürses. Bugün sizlerle Çıplaklar Kampı'na bakacağız. Yanımda Mustard Luxury var.
Merhaba. <laughs>
Ee, Çıplaklar Kampı'nda küçük uyarılarımız var.
Diyecek bir şey bulamadım. Pardon.
Ee, garip garip yazılar yazıyor. Onlara bakacağız sizlerle. Ve e, Çıplaklar Kampı'ndaki herkes deli gibi size ateş edecek.
Mert.
Efendim Tayşi.
Motorlarım durdu.
Lanet olsun.
Hadi bir an önce buralalım. Çok azıcık vaktim kaldı.
Ne?
Motorum alev oluyor. Hadi biraz, çok az vaktim kaldı. Hadi.
Tamam, burada ben gördüm, bul, buldum.
Orası mı?
Burası.
Ha. Ha gördüm ben, tamam. Hadi yangın çıkmadan.
Atla, tamam.
Ah! Atladım.
Evet arkadaşlar, Çıplaklar Kampı tam olarak burası. Of, Çıplaklar Kampı da uçağını düşürdün.
Evet tamam, ben atladım.
Evet.
Evet, herkes şu anda deliler gibi sana ateş ediyor. Çıplak insanlar.
Evet, herkes çıplak arkadaşlar. Ben de hemen iniş yapıyorum. Taşı'ya yardımcı olayım ben de.
Artık benim için çok geç.
Neden? Lan gitti, seni taradım ya.
Ya! Dog niye beni buldu?
Allah'tan o kadar uzakta doğmayacağım. Yakında doğacağım. Geliyor musun?
Vallahi çok yakındayım. Çıkamayacağım bir dağın tepesine girdim.
Ee, gelip alayım mı seni helikopterle?
Hayır, gerekmiyor. Ben bir yolunu bulurum, ben Mustard.
Abi polis hemen peşimize düşüyor. Kalmadı galiba kimse. Temizlendi, temizledim. Evet arkadaşlar, buradaki ee, adamlar geri geliyor arkadaşlar birkaç dakikaya.
Mert starttan.
Aha, bir tane lan sana nişan alıyor illene. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes geri geldi. Şu friend attack low yapayım yine bir. Olamaz, herkes bana saldırıyor.
Herkes bana saldırıyor.
Şu anda önümde kaç tane adam var sen biliyor musun?
Evet, seni görüyorum. Bu adamlar niye bornozlarıyla?
Aynen. Bazen tamamen çıplak oluyorlar. Polisler de peşimizde.
Mert, haritadan yer, yerini göster.
Evet arkadaşlar, ee, haritadan yeri tam olarak burası.
Burada yukarıda da bir yeri var. Küçük bir yeri.
Polisler geldi.
Mert burada yukarıda da küçük bir kulübesi var.
Evet, şimdi ona doğru gidiyorum polislere çaktırmadan. Çekilin, pardon abi, pardon abi. Bir de bunların gizli bir tapınakları var.
O nerede?
Dur ona da ona da gideceğim.
Bu da adamı.
Aha, burada. Aşağıda ama biraz. Biz onu Burak F X ile oynarken şans eseri bulmuştuk. Burak, Burak F X'e çarpmıştım ben arabayla. Dağdan aşağı yuvarlanmıştı. Mağaranın, kutsal mağaraların önüne düştük.
Mağara var. Güzelmiş.
Mağara gibi bir yer. Lanet olsun, taramak zorunda kalabilirim Taşi bunları.
Ben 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 zaten ben hallederim Mert.
Polisleri ben biraz taradım. Evet, burada da böyle bir kuleleri gibi bir yer, bir yer var gördüğünüz üzere. Taşi şimdi ben de gel. O kutsal yerlerine gidiyoruz.
Kutsal yerlere. Lester'ı arayalım bence.
Gerek yok. Araba falan çağıracağız. Araba falan çağırmak için zamanımız yok. Ayrıca araba başka abuk subuk bir yerde doğarsa. Zaten öleceğim şimdi. Heh, gel çabuk.
Ah!
Polis var mı bari orada?
Helikopter var.
Ama helikopter bir şey yapmıyor. Gel. Düşürmeseydin be. Ha, bunda adam yokmuş.
Düşürmedim, indirdim.
Ben de tarıyorum, adam var.
Yok adam içinde.
Bunun yok. Bunun var. Gel gel gel. Bir çabuk atla şu arabaya. Ha, tamam sen onu atladın.
Tamam gidiyorum.
İkimizin de yalnız ön şeyi açıldı.
Aynen kapanmıyorlar da. Bu kapanmama glitch'i çok oldu ama ha. Her zaman şeyde oluyor.
Gel gel buradan. Kutsal yerlerine.
Rooftop Rumble'da. Ha.
Tamam. Bulduk. Evet arkadaşlar. Kutsal yerleri de burada bir yer.
Vay be.
Bir mağara gibi bir yer yine.
Oha. Güzelmiş.
İçine doğru. Burada güneş. Aa, yanıyorum.
Nasıl yanıyorsun ha? Ha küçük bir şeymiş.
Ee, burada böyle bir e, boğa e, boğa mıdır? Bir hayvanın işte
Sen anlat. Sen anlat, ben seni koruyorum.
bir hayvanın şeyi var.
Şeyi.
Kuru kafası. Ee, kutsal yerleri de böyle bir mağara gibi bir yerde. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. E, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendiğimi, beğenmediyseniz beğenmediğimi tıklayabilirsiniz. E, <clears throat> lütfen yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemli. Gözüme ışık tutuyor.
Aha. Ee, umarım bu video sizler için yararlı olmuştur dediğim gibi. Ee, Çıplaklar kampına geldiğinizde şunu unutmayın. Ee, size herkes dalacak.
Herkes manyak
Herkes bir anda silahlarını çıkarıp size ateş açmaya başlayacak. Ee, onun için birkaç kişi böyle giderseniz, tek kişi değil, öyle iki üç kişi falan, e, daha güvende olursunuz. Ee, hoşça kalın. İyi G T A oynamalar.